Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in 19. gecesi Salı günü akşam namazını teravih kıldıktan sonra bu namazı kılabilirsiniz kardeşlerim. Salı teravihden sonra bu namazı mutlaka kılalım kıymetli kardeşlerim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in 19. gece namazına diye niyet edin kardeşlerim. 10 rekat kılınacak, 2 rekatta bir selam verilecek. Kardeşlerim, birinci rekatta Subhaneke Fatiha, Fatiha'dan sonra bir tane Kadir Suresi, peşine 15 tane İhlas-ı Şerif. Kadir Suresini bilmeyenler 16 tane İhlas-ı Şerif okuyacaklar. Kardeşlerim 10 rekatı bu şekilde kılıyoruz. İkinci rekatta Subhaneke yok. Fatiha ve bir İnna Enzelna Kadir Suresi, 15 tane İhlas-ı Şerif. Kardeşlerim 5 selamla 10 rekatı bu namazı kim kılarsa buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem, 1000 tane Kadir gecesini ihya etmiş sevabına nail olur. Kardeşlerim bir Kadir gecesi zaten bir ömre bedel, düşünün. 1000 tane Kadir gecesi ihya. 1000 sene devamlı gece namaz kılmış, devamlı gündüzleri oruç tutmuş, ecri mükafatı verilir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu namazı kılana müjdeler olsun buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir dahaki sene Ramazan'a kadar ölürse şehit olarak ölmüştür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allahu Teala dünya ahiret hacetlerini bu namazın peşine yapmış olduğu dualarını kabul eder. Yani bu namazı bitirdikten sonra kardeşim dünyalık ve ahiretlik muratlarınızı, çoluk çocuğunuzun hidayeti, eşlerinizin hidayeti, maddi manevi sıkıntılarınız, borçlarınız, bunlar için genel manada dualar yapın. Bu namazın peşine hacetlerini de giderecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim cümlemize bu namazı kılmayı nasip eylesin. Akabinde yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eylesin. Ramazan-ı şerifimizi Rabbim makbul eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşlerim.